Savunma Sanayi ST'den herkese merhabalar. Teknofest 2023 heyecanı bugün için ikinci gününde devam ediyor. Yanımızda Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir var. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Teknofest heyecanı yine başladı. Savunma sanayi istihdamı için de önemli yarışmalar devam ediyor.
Heyecan müthiş. Yani cuma iş günü, okullarda tatil değil ama ta sabah erken saatlerinden beri çocuklarımız, gençlerimiz buraya akın akın geliyorlar. Ve tabii okullarda benzer şekilde organize olmuşlar gibi geliyor. Çünkü hocaları başlarında olmak üzere gelen bir dizi öğrenci grupları var. Bu heyecan artık Türkiye'yi sardı. Ki öyle ki sanırım artık bir ili bir ilde yapmak yetmiyor olacak ve senenin bir döneminde yapmak da yetmiyor olacak. Bir de tabii bu sadece festivale gelenler, bunun bir de altyapısı var. Yani yüzlerce, binlerce projeye, binlerce gencimizin çeşitli projelere katılımı var. Yani Teknofest aslında bu şu anda vitrin aşamasının çok derininde devam eden bir faaliyet. Yıl içinde çeşitli faaliyetler, yarışmalar devam ediyor ve savunma sanayi odaklı olmanın da çok daha ötesine geçip teknoloji odaklı olmaya doğru gitti ki Türkiye'nin geleceği ideal, duygu ve kararlılık ve hayaller anlamında burada inşa ediliyor.
Peki efendim, buradaki yarışmalar var, gençlerin savunma sanayi ürünlerini incelemeleri var. Bu bizim savunma sanayi istihdamımıza ne yönlü olumlu katkılar sağlıyor? Daha doğrusu bir olumlu katkısı oluyor mu?
Bir kere karar verme aşamasında kabiliyetli gençlerimiz geleceklerini planlar iken savunma sanayi alanını önceliklendirmeye başlıyorlar. Bu yani kaliteli insan kaynağı açısından çok önemli. Daha da önemlisi onların bu yaşlarda savunma sanayi düşünmelerini, geleceği hayal etmelerini, yani buluşçuluk dedik ya, bir şeyler yeni yapılacak ise ben daha değişik ne yapabilirim? Ben bunu gördüm. Bunun bir adım ötesi ne olabilir? Daha bugünden düşünmeye başlamak, gelecekte değişik düşünme tarzlarını buluşçu şekilde, inovatif şekilde yaklaşmaları gündeme getiriyor olacak.
Tabii efendim, burada savunma sanayi ürünlerinin sergilendiğini bahsetmiştim. Altay Ana Muharebe Tankı, TCG Anadolu, HÜRJET'in ilk uçuşu, Milli Muharip Uçağın taksi yapması, Anka 3'ün taksi yapması derken savunma sanayi son dönemde en hareketli dönemlerinden bir tanesini yaşıyor. Özellikle platform alanında.
Evet.
Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Artık Türk savunma sanayinde platform dönemi mi başlıyor diyoruz?
Zaten bunu biz söylüyorduk. Hem ihracat anlamında hem de devam eden bir dizi platform projelerimizin ortaya çıkması büyük bir etki oluşturacak diyorduk. Çünkü mühim olan platformun kendisi, platformu hazırlarken altında bir dizi alt sistemde çalışıyorsunuz. Platform ortaya çıktığı gün hem hareket anlamında kullanılması, hem kuvvetlerimizin bunu test etmeleri, hem de alt firma ve girişimcilerin harekete geçmesi anlamında bir adım oluyor.
Ve bu platformların kullanılmaya başlaması ile beraber yurt dışı satışların da nasıl patladığını göreceksiniz. Bir alt sistemi, bir ürünü tek başına pazarlamanın yanında bir platform artı üzerine entegre edilmiş bir dizi sistem, daha da önemlisi platformun içinde kullanabileceğiniz faydalı unsurları da yapıyor olduğunuzda komple bir paket sunuyor olacaksınız. Ve platformun sizi her bakımdan bağımsız yapmaya başlıyor. Biz mühimmatımız ve ürünümüz varken yabancı platformu entegre etmek bir sorundu. Platform varken yabancı ürünü entegre etmek bir sorun ama şimdi hepsini yerli yaptığımızda bu sorunların hepsini çözmüş oluyoruz.
Peki efendim, burada yabancı ülkelerin tutumu nasıl? Çünkü Türkiye şu anda 40'a yakın ülkeye SİHA platformu ihraç ediyor. Bir dönem ambargo dönemi demiştiniz. Çünkü çok fazla ülke bize en kritik alt sisteme kadar ambargo uyguluyordu. Bu tutum artık platform ihracatı yapmamızla birlikte değişmeye başladı mı?
Yok, yani o tutum artarak devam ediyor. Yani bize kısıtlama konusu artarak devam ediyor ve edecek. Biz şu anda böyle bir şey olmayacak diye zaten beklemedik. Yani biz her zaman için sürekli olarak stratejik, kritik, yüksek teknoloji içeren her üründe, her sistemde en ufak bir bileşen bile olsa yerleştirmenin olmazsa olmaz olduğunu sürekli vurguluyoruz. Bu kısıtlamalar devam edecek. Biz de yerleştirmeye devam edeceğiz. Ha bir gün gelir de ya hasmane davranmayalım da işbirliği yapalım derler ise orada da açacağız. Biz yabancılara tamamen kapıyı kapattık demiyoruz. Ama kritik şartımız şu. Bizim kendi teknoloji sahipliğimiz, bilimsel ilerlememiz, araştırma çalışmalarımız asla engellenmeyecek. Asla başkasına muhtaç durumda kalmayacağız.
Tabii kısıtlama demişken hemen efendim Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bakıyoruz. Ana vurucu gücü şu anda F-16 Fighting Falcon savaş uçakları oluşturuyor. Bu uçakların Blok 30'ların, Blok 40'ların ve Blok 50'lerin modernizasyon, aviyonik modernizasyon ihtiyaçları gündemde. Bu kapsamda F-16 Blok 30 ÖZGÜR projesine değinmeniz mümkün müdür? Son durum nedir? Diğer blokları kapsayacak mı acaba?
Tabii blok 30'larda olgunlaşma aşamasına geldik. Artık sistem kabul oldu. Hatta Hürjet'e eşlik eden takip uçağı da ÖZGÜR Blok 30'du. Yani HÜRJET uçar iken yanında da yeni bir yenilik daha vardı. Onu da sizden kanalınızda duymuş olun. ÖZGÜR uçuyordu yanında.
Yani normal bir Blok 30 değil, Blok 30 Özgür'dü.
Evet, evet.
Bu bilgi de şaşırtıcı.
Bu da size yenilik olsun. Bu da size yeni bir malzeme.
Teşekkür ederiz efendim.
<laughs> Görüntüyle beraber verebilirsiniz.
Görüntüyü de paylaşacağız takipçilerimizle. Bunun seri üretimini ne zaman göreceğiz peki?
Seyretim başlıyor. Zaten blok 30'lar şimdi blok 40 ve 50'ler şu anda hedefte. Onların zaten kararlarını aldık. Çalışmaları başladı.
Efendim çok da vaktinizi almadan son bir soru daha ileteyim. Sizin de yoğunluğunuz var. Arkada sizi bekliyorlar. TCG Anadolu Amfibi Hücum Gemisi envantere girdi. Ancak sosyal medyada bazı paylaşımlar görüyoruz. İşte Juan Carlos'un tahrik sistemi sorunlu, TCG Anadolu'da da bu sorun var gibisinden. Bununla ilgili ne diyebilirsiniz?
Valla bunu söyleyenler art niyetli, derslerini çalışsınlar da gelsinler. Çünkü konuyu bilmeden, araştırmadan konuşuyorlar. Juan Carlos'un imal edildiği yıla baksınlar. Anadolu'nun imal edildiği yıla baksınlar. Orada tecrübe birikimine baksınlar. Onu söyleyeceklerine ya biz Juan Carlos'tan birkaç adım daha öne geçtik, birkaç adım daha iyi ürün yaptık diye gurur duymaları gerekiyor.
Efendim sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.